Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere tam yaz yemeği yapacağım. Tam zamanı böyle sebzelerden oluşan tepsi yemeği sizlere yapacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Burada patlıcanlarım var. Patates, soğan, biber ve domates ve diğer malzemelerimi aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Şimdi önce patlıcanlarımdan soymaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Patlıcanlar yine kendi bahçemden %100 organik ve doğal. Çok lezzetliler gerçekten. Patlıcanları hepsini bu şekilde elanı soyacağım. Şimdi kasemize 1 litre su ilave ediyorum. Ve içerisine 2 çay kaşığı tuz ve erimesi için iyice karıştırıyorum. Doğradığım patlıcanları içerisine atıyorum. Patlıcanlarımızın acı suyu ve kararmaması için tuzlu suyun içinde 10 dakika bekletiyoruz ve bir kenara alıyorum. Şimdi patateslerimizi bu şekilde soyuyorum. Sayın takipçilerim, patates isteyen koyabilir, istemezseniz patates koymayabilirsiniz. Benim oğlum patatesi seviyor içinde. O yüzden patates kullanıyorum. Bu isteğe bağlı. 4 tane orta boy patates kullanacağım. Şimdi patateslerimi soydum. Domateslerin kabuklarını da tabii ki ziyan etmeyeceğim. Her zamanki gibi. Şimdi domateslerimizi soyduk. Patateslerimizi soyduk. Bunları da bir kenara alıyorum. Domates kabuklarını bir çay kaşığı tuz ve bu şekilde karıştırıyorum. Diğer malzemeleri hazırlayana kadar bunlar yumuşasın, suyunu bıraksın. Bunları sıkacağım, ezip suyunu çıkaracağım. Bunlar biraz acı. Fazla acılarını, damarlarını alacağım. Çok acı olmasın diye yemeğimiz. İsterseniz acısız biber kullanabilirsiniz. Damarlarını alırsa acısı gitmiş olur. Bu şekilde. Şimdi sayın takipçilerim, burada 5 tane orta boy iyice içini temizledim. Fazla acısını aldım. Şimdi bunları doğrayacağım. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım.
Şimdi patateslerimi doğruyorum. Bu şekilde. Şimdi burada tam bir baş sarımsak kullanacağım. Bunları ama çok önemli bu. Mutlaka sarımsakları bu şekilde patlatalım. Aroması daha iyi çıkması için. Şimdi sarımsaklarımı sadece çok az doğrayacağım. Bu kadar yeter. Şimdi burada soyduğum domatesleri doğrayacağım. Ufak doğramaya çalışacağım. Şu şekilde. Şimdi sayın takipçiler, bütün malzemelerimizi doğradım. Şimdi patlıcanlarımı tepsiye ilave ediyorum. Patatesleri ilave ediyorum. Soğanları ilave ettim. Biberleri ilave ediyorum. Sarımsakları da ilave ediyorum. Domatesi de ilave ediyorum. Üzerine yarım kilo kuşbaşından ufak doğradığım etleri bu şekilde etleri ufak doğradım. Kuzu eti yağsız kullandım. Buraya üzerine 1-2 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı, hatta 2 tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum ve üzerine karabiber, 1 çay kaşığı karabiber ilave ettim ve üzerine şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Ve bunlar şimdi elim devreye girecek. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi elimle karıştırıyorum. Bu şekilde harmanlayacağım. Üzerine tam 3 tatlı kaşığı pul biber ilave ettim ama benim pul biberim az acılı. Siz isterseniz acı da kullanabilirsiniz. Ya da toz biber de kullanabilirsiniz. Bunlar da hazır. Bu şekilde borcama ilave ediyorum.
Şimdi sayın takipçilerim, burada domates kabuklarını ezdim, suyunu çıkarttım. Şimdi bunu da üzerine bu şekilde ekliyorum. Kesinlikle su ilave etmiyorum sebzeye. Etim tamamen yağsız. Biliyorsunuz sadece yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ettim sebzelerimi yumuşatması için. Şimdi burada yağlı kağıdı ıslattım ve sıktım. Bunu da üzerine, yemeğimin üzerine bu şekilde kapatıyorum. Ve pişmesi için 180 derece ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyorum. Sayın takipçilerim, yarım saat sonra bunu üzerinden alıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, yemeğimizi fırından çıkartıyorum. Benim fırında 180 derecede 1 saatte pişirdim. Süresi fırından fırına değişebiliyor. Şimdi servis yapacağım. Şimdi sayın takipçilerim, yemeğimiz 10 dakika dinlendi bu şekilde. Şimdi sunum yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Biliyorsunuz kesinlikle hiç su koymadım. Sebzelerin kendi suyuyla pişti. İnanılmaz güzel oldu. Maşallah, berekallah. Tam bir ana yemek. Mutlaka bu tarifi deneyin ve bu güzel lezzetten mahrum kalmayın. Yiyenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.